altmış ikinci sorumuz. Bir şirkete ait dört telefon hattının bir ay içerisinde yaptığı görüşmelerin süresinin saat cinsinden çözümlemeleri aşağıda verilmiştir diyor. Bu şirket her bir telefon hattı için yirmi saate kadar sabit ücret ödüyor. yirmi saatten fazla olan her bir saat için beş T L fazladan ücret ödemektedir. Bize diyor ki sabit ücret dışında ödeyeceği toplam ücret. Sabit ücretleri ödüyor. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Burada baktığımızda nedir bu? Ee, yirmi üç virgül elli üç arkadaşlar. Burada ne kadar fazlalığımız var? üç virgül elli üç. Burada bakıyoruz otuz bir virgül otuz sekiz. Ne kadar fazlalığımız var burada? yirmiden on bir virgül otuz sekiz fazlalığımız var. Burada e, yirmi iki virgül kırk beş olacak fazlalığımız iki virgül kırk beş saat. Burada bakalım otuz dört virgül altmış dört. Burada da on dört virgül altmış dörtlük fazla bir e, konuşma var. Bunları topluyoruz. üç, sekiz daha on bir, on altı, yirmi. Elde var iki. yedi, on, yirmi. Elde var iki, beş, altı, sekiz, on iki. Buradan otuz iki saatlik fazla bir görüşme var. Bize bunu soruyor. Her bir saati için beş T L ödediğimiz için beş ile de çarptığımızda yüz altmış T L sabit ücret dışında ödeyeceğimiz toplam ücrettir deriz. Doğru yanıtımız C seçeneği.